Regaip, pişt. Hazır mısın? Hadi babaya şaka yapalım. Bak nasıl horluyor, duyuyor musun sesini? Ya seni uyutmuyor değil mi horlaması? Uyutmuyor mu? Hadi babaya bir şaka yapalım da görsün gününü. Ha bak ya nasıl horluyor, horul horul horul. Yazık. Bak baba nasıl uyuyor. Baksana gözyaşı var baba. Baban ağlamış mı lan? Bak gözyaşını görüyor musun? <laughs> Şimdi görürsün ama sen Ramazan ya. Şunun haline bakın nasıl uyuyor. Aşkım. Aşkım. Ya aşkım ya bir kalk ya. Seni gebertirim, beni niye korkutuyorsun?
Ay, mezarlığı mı kazdın yine? Hangi ölünün eli bu? Cadılar Bayramı'nda daha çok var çok.